Sıfır ve ikinci el araç piyasasındaki fiyat artışı vatandaşları etkilerken gözler araç kiralama sektörüne yöneldi. En uygun araç 1500 liraya kiralanırken sektördeki son durum nedir? Araç nasıl kiralanır? Hepsinin cevabı haberimizde.
Tabii ki araç fiyatlarının yüksek olması vatandaşlarımızı daha çok kiralamaya yönlendirdi. Bu süre zarfında da tabii araçlarımızdaki bakım masrafları, onarım masrafları yüksek olduğu için kiralama fiyatlarında da belli bir oranda artış olmuş oldu. Vatandaşımız kendi birebir gidip de araç alamadığı için fiyatların çok yüksek olmasından dolayı genellikle ihtiyaç duyduğu zaman araç kiralamaya başladı. Bu konu üzerinde de tabii kendilerince haklılar çünkü sıfır bir araç almanın yanına şu anda yaklaşılamıyor. İkinci el piyasası tamamen arttığından dolayı vatandaşlarımız kiralamaya daha çok yöneldi. Bayram öncesi yoğunluğumuz fazla. Tabii ki bayramda bizim kültürümüz geleneği de bayram gezmesi çok fazla olduğu için vatandaşlarımızın yoğun bir talebi var. Araç fiyatlarının yüksek olmasından dolayı bayram öncesi satışlar da yine durgun tabii. Bayram satışları durgun olduğundan dolayı da genel olarak araç kiralamaya yöneliyorlar. Araç kiralama fiyatları ortalama 1500 TL'den günlük başlıyor. Yavaş yavaş sezon fiyatları da girdiğinden dolayı kendi keselerine uygun olacak biçimde vatandaşlarımız kiralamaya yöneliyor. Gurbetçi vatandaşlarımızın gelmesi tabii ki bizim piyasamız için çok önemli. Çünkü yaz döneminde en çok kiralamanın yapıldığı dönem gurbetçilerin gelmesiyle başlıyor. Ancak gurbetçi vatandaşlarımız da uçak biletlerinin fiyatlarının pahalı olmasından dolayı genel olarak arabayla gelmeyi tercih ediyorlar. Çünkü kalabalık geldikleri zaman uçak fiyatları onları çok etkiliyor. Böyle olunca bu da bizim işimizi etkiliyor tabii. Eğer uçak fiyatları uygun olur da onlar uçakla gelirse bizim kiralamamız da ona göre artıyor.